Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, çok basit, çok etkili bir kür diyelim buna sevgili arkadaşlar. Bağırsaklarımızı çalıştırmakta çok etkili, çok faydalı her ikisi de arkadaşlar. Şöyle bir kabımızın içerisine 3 yemek kaşığı yoğurdumu ekledim. Genelde kabızlıkla ilgili çektiğim videolarda hep yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız, çünkü ben kendimden biliyorum. Yoğurdun içerisine eklediğim bazı besinlerle beraber bağırsaklarım çok güzel çalışıyor. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Bu videoyu hazırlıyorum sevgili arkadaşlarım. Yoğurdumun içerisine şöyle 3-4 tane kadar hurmamı bu şekilde çekirdeklerinden çıkardıktan sonra yoğurdumuzun içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken bu. Sadece bunu sabah aç karnına yemek kahvaltıdan önce 3 yemek kaşığı yoğurdumuzun içerisine 3-4 tane hurmamızı ekleyip yiyoruz. Sonrasında zaten 15-20 dakika sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. Bağırsaklarınız hareketlenecek sevgili arkadaşlarım. Kabızlık ortadan kalkacak, sizlere öyle diyebilirim. İsterseniz hurmaları suyun içerisine koyup da hem suyunu içip sonrasında hurmaları tekrar yoğurdun içerisine koyup da yiyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kabızlık çekenlere birebir denemenizi tavsiye ederim hurma yoğurt kürünü. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.